Evet, önce üst yarısını, duvarın üst kısmını yaptım. Şimdi ise arkadaşlar alt kısmını birleştiriyorum. İki kademede yapmak daha kolay olduğu için arkadaşlar üst bölümü bitirip sonradan alt bölümü adapte ediyorum. Evet, gayet e, kir ve tozlar, örümcek ağları birikmiş vaziyette olduğu için biraz kirli bir görünüm oluyor ama kuruduğu zaman dediğim gibi beyazlayacağını ümit ediyoruz. Peki bu kireç duvarı kireç sürmenin e, hayvanlar için ne gibi bir faydası olur diye düşünüyorsunuz?
Ne gibi faydası olur?
Arkadaşlar, kireç demek temizlik demek. Her türlü mikrobiyal haşerat ve gözle görülmeyen mikroorganizmaları öldürdüğü biliniyor. Bunun için
Şu tarafı da geçer misin?
evet, orayı da geçeceğim. Bir saniye. Şöyle iyice yediriyoruz. Çekiyor muyuz şu an?
Evet.
Evet arkadaşlar, biraz da hanım eli değmesi gerekiyor. Onun için fırçamı eşime iade ediyorum. Şöyle buyurun. Siz devam edin.
Alayım.
Kamerayı ben alayım. Evet arkadaşlar, şu an eşim boyaya başladı. Evet. Daha hızlı boyuyor benden. Ee,
<laughs> Öyle mi sanıyorsun?
evet. Evet, eli daha hızlı görünüyor. Bir fırçamız düştü ama önemli değil.
Önemli değil o. Sorun değil.
Evet arkadaşlar, duvarlar yavaş yavaş beyazlamaya başlıyor. Kurudukça beyazlık artacak.
Aşkım.
Efendim.
Yukarılarda şey var, örümcek ağları var.
Ha, örümcek ağlarını alacağız arkadaşlar yukarıdaki.
Onları alalım. Onları bir alalım.
Evet, tekrar kolay gelsin. Ne durumda? Boyamız ne durumda gidiyor?
Şu an, şu an bitmek üzere. Son bir iki tane falan kaldı duvarımız.
Evet, bu arada yüzünüz gözünüz kireç içinde kalmış. Aman tüneklere dikkat edelim, kafamızı vurmayalım.
Aynen. Ay, dikkat etmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bu eski hali görüyorsunuz. Hayvan pislikleri, e, örümcek ağları dolu yerler. E, boyadıktan sonraki halini bir daha göreceğiz. Ne şekilde olduğunu. Evet. Ben örümcek ağlarını komple sert fırça e, sert fırçayla aldım. Eşim de boyaya devam etti bu arada. Tekrar kayıta geçtik arkadaşlar. Evet. Kümesimizi hazır hale getirince tavuklarla birlikte birçok videomuz olacak arkadaşlar. Günlük e, yumurta verimi, e, yem maliyetleri, yumurta maliyeti, günde kaç adet toplandı, kaç adet satıldı, hepsini sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Evet eşim, bu arada nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor ya. Mükemmel.
Yorulduysanız ben geçebilirim.
Yok, biraz daha idare ederim.
Evet, ben de seni şöyle bir görüntülüyorum ne yaptığını. Herkes arkadaşlar görsün.
Tabii.
Evet, bir duvarımız kaldı arkadaşlar sadece. Buraları geçtik. Beyazlamaya e, yüz tuttu. Yani biraz daha kuruduktan sonra daha da beyazlaşacak.
Bir kere daha geçeceğiz.
Ha, ikinci katı da geçebiliriz olmazsa. Doğrudur. Şu an sadece şu uzun duvarımız kaldı. Bir de kapı kenarı kaldı arkadaşlar. Diğer taraflarını geçtik. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an eşime devrettim bütün her şeyi.
Evet, fırça bende. Kafamızı çarpmamaya dikkat ediyoruz. Tünekler biraz alçak olmakla birlikte her an kafamıza değebiliyor, çarpabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu oto fırçasıydı, daha önce söyledim. Daha hızlı bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Diğer badana fırçaları kısa saplı olduğu için, yani kılları daha kısa olduğu için daha az malzeme alıyor. Daha işi uzatıyor arkadaşlar. Daha önceki boyamalarımızda da aynı bunu kullandım ben. Burada daha önce tavuk bakmıştık. Tekrar faaliyete geçirmek açısından her ayda bir boya aslında gerekiyor arkadaşlar. Temizlik yapılıp e, tekrar duvarlar kireç geçilirse hayvanlar için daha sağlıklı bir ortam oluşuyor. O yüzden çok önemli bir iştir bu.
Evet arkadaşlar, duvarlarımız bitti sayılır. Çok az bir rötuş daha istiyor. Altlara bir rötuş atacağız. Evet, son rötuşlarımız az önce de dediğimiz gibi.
Alt kısımları değil mi?
Aynen.
Buraları küçük fırçayla yapmak gerekiyor aslında. Kapıyı açalım şöyle.
Evet, şu anda dışarısı da boyanıyor. Evet arkadaşlar, şu anki son hali budur. Ancak bu kadar olabiliyor. Sarılıklar kalıyor. Her ne kadar onun üstüne üstüne yapsak da yine de kalabiliyor.
Ama genel olarak bayağı bir temizlik olmuş durumda.
Aynen, genel olarak tertemiz oldu.
Hala kurumakta zaten. Kurudukça biraz daha beyazlayacağını düşünüyorum. Buradaki maksat zaten mikrobun kırılması, ölmesi. Evet, devamında, videonun devamında gelecek olan tavuklarımızla ilk videomuzu çekeceğiz.
Aynen.
Evet, şimdilik
Şimdilik bugünlük bu kadar.
bir Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, ne söylemek istersin?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Her türlü bilgiyi sizinle paylaşacağız tavuk hakkında, kümes hakkında, doğal yaşam hakkında, ceviz hakkında olsun. Her türlü bilgiyi sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Evet, son halimiz bu. Tavuklarımızı sipariş edip, edip kümesimizi çalışır vaziyete getireceğiz arkadaşlar. Tavuk gönüllülerine sözümüz var mı? Son söyleyeceğimiz sözümüz tavuk gönüllüleri hakkında.
<laughs> Şu anda.
Evet, her türlü e, maliyetini hesaplayıp e, günde kaç adet yumurta ve kaç para gelir olduğunu, e, yem giderleri olsun, her şeyi hesaplayıp sizinle paylaşacağız arkadaşlar. İyi günler diliyorum.